Kanalımdan, evimden, mutfağımdan sevgi selamlar. Bugün de ne yapıyoruz? Ajur turşusu kuruyoruz. Turşu kurmak çok kolay arkadaşlar. Lezzetli yapmak da çok kolay. Uzun süre dayanıklı yapmak da kolay. Püf noktası, tadı, tuzu, kullandığınız malzeme, hijyenik olması, iyi yıkanması ve en önemlisi çok serin yer. Çok serin yer çok önemli. Eğer serin bir yeriniz yoksa buzdolabı. Turşularınızı buzdolabına koyacak şişelerle birer litrelik, ikişer litrelik şişeler ile yapabilirsiniz. Açıkta tutacaksanız çok soğuk yerde olması şart. bir kilo ajurum var. Bir tane havuç kullanacağım. Şöyle yüz gram kadar biber, birkaç dal maydanoz. Maydanozu ağzına kapak yapacağım. Bolca sarımsak, sirke, tuz. Bu kadar. Hemen başlayalım. iki litrelik kavanoz kullanacağım burada. Cam kavanoz kullanıyorum. Yani isterseniz plastiğe de kurabilirsiniz ama cam daha sağlıklı diye cama kullanıyorum. Bunları ister uzun uzun yapabilirsiniz, ister dilebilirsiniz, ister birkaç parçaya şöyle bölebilirsiniz. İri olduğu için biraz çekirdekli de zaten bu. Ve başlarını da alıyorsunuz. Halka halka doğrayabilirsiniz. Nasıl isterseniz şöyle şişeyi alıyorum. Bir avuç sarımsağımı atıyorum. Altına şöyle birkaç dal maydanoz atıyorum. Ve havucun yarısını doğruyorum. Ve bunları da atıyorum içerisine. Biberleri de koyalım. Burada acı tatlı biber istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster acı ister tatlı. Sarımsak atacağım. Ben burada iki üç baş kullandım hemen hemen. Üzerinde maydanoz koyuyorum ve buraya aldığı kadar su çekeceğim. Ee, benim sürahim iki litrelik. Bir bakalım ne kadar alacak. Üstünde biraz boşluk bırakacağım. Sirke koyacağım. Önce suyunu çektim ve şurada yer bıraktım. iki litrelik kavanoza iki tepeleme yemek kaşığı tuz koyuyoruz. Tam dolu. Şöyle. Ortalama bir litreye yakında şu anda su koydum. Buraya yarım su bardağı sirke bırakıyorum. Ben şöyle üç dört dal maydanoz daha bırakıyorum ve biraz daha su koyuyorum. Boşluk kalmasın. Tamam. Hemen birkaç damla sirkeyle kapak yapıyorum ve kapağını kapatıyorum. Turşu kurmak bu kadar basit. Ve gördüğünüz gibi evet, şöyle yakın çekim turşularımla veda ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Evinizden yuvanızdan mis gibi kokular hiç eksik olmasın. Yaptığınız her şey bereketli olsun. Hoşça kalın.